Bunu koklamanızı rica edeceğim.
Bayılacaksınız.
Bu arada hala bir eksiği var.
İnanılmaz bir şey bu.
Bunun tamamlandığını düşünebiliyor musunuz?
Bu haliyle bile muhteşem. Çok güzel.
Samet Bey, ben bir ortak bulduğum takdirde bu kokuyu üretime geçireceğim. Siz olmasanız da bir başkasıyla, başka bir ortakla ama mutlaka üreteceğim. Ama sizin düşünmenizi rica ediyorum. Bir düşünün, karar verin. Ondan sonra haberleşelim. Fakat benim çok fazla zamanım yok. Biraz acelem var. Birkaç gün içinde haber verir misiniz bana?
Melek Hanım, bu kokuyu duyduktan sonra düşünmeye hiç gerek yok. Bu kokuyu kimseye kaptırmam ben.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, randevu almadım ama Erkan Bey'le görüşebilir miyim?
Şu an bir görüşmesi var yalnız.
Hay Allah.
Buyurun bekleyin isterseniz. Bundan sonra başka bir işi yok, uygun olur.
Bekleyeyim o zaman.
Ne ikram edelim?
Vallahi bir sade Türk kahvesi alırım.
Tamam. Bir sade Türk kahvesi alabilir miyiz?
O zaman prensipte anlaştık.
Anlaştık.
Sadece prensipte değil. Prosedürleri ben hemen başlatıyorum. En kısa zamanda resmi işlemlere geçeriz.
Tabii ki.
Ee, Samet Bey, bir şey daha rica edeceğim ben.
Tabii.
Ee, ortaklığımızı duyurmak istiyorum. Bu yüzden yarın şirkette bir toplantı düzenlesem sizin için uygun olur mu?
Olmaz mı? Tabii ki olur.
Tamam.
Hayırlı olsun o zaman.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Melek Hanım.
Evet, hayırlı olsun.
Görüşmesi çok uzun sürer mi acaba?
Bilemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Samet Bey, görüşmek üzere. Çok mutlu oldum.
Yarın görüşürüz.
Hoşça kalın. Ceylan?
Hadi gel soğutma.
Onlar öyle bakınca yiyemiyorum.
Ne canları mı çeker?
Duyarsızlıkta son nokta.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bir makarna yemedim hayatımda.
Şimdi bunu nasıl almalıyım? Övdün mü, yerdin mi?
Yok, güzel yani, beğendim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Becerebiliyor musun sen başka bir şey böyle makarnadan başka?
Hı hı. Her yemeği yaparım. Kendimi övmek gibi olmasın ama çok da güzel yaparım.
Ha. İyi, doğru yoldasın yani.
Anlamadım.
Yani erkeğin kalbine giden yol ve midesinden geçermiş ya.
Kimsenin kalbine bir yol aramıyorum. Benim kendi yolum var.
Hmm.
Hı hı.
Çok mu büyük konuşuyorsun sen?
Hah, bu lafları da tembel erkekler çıkarıyor bence. Bunlar da sanıyor ki kadınlar evde sadece yemek yapıyor, sadece ev işi yapıyor.
Anladım anladım senin niye erkek arkadaşın olmadığını. Tamam.
Nereden biliyorsun erkek arkadaşım olmadığını?
Var mı?
Yok.
Olamaz zaten bu kafayla.
Ne? Senin bir sürü kız arkadaşın var. Hiç düzgün ilişkin oldu mu? Demek ki bu kafayla da zor.
<laughs> Niye canım, bütün suç bende mi o? Ne bahsediyordun? Kara kaşıma kara gözüme bakmayanlar. Yok mu onların hiç suçu?
Çok mutlu oldum.
Niye?
Çünkü söylediğim şeyler kafana kazınmış.
Yok canım öyle. Aklıma geldi yani.
Biraz yalancıyız galiba.
Özür dilerim tamam. Haklısın. Yani tamam doğruyu söyleyeceğim. Sen bunları söylediğinden beri ben çok etkilendim. Yani diyorum ki bu kız beni nasıl çözdü? Her şeyi böyle bir bir benim yüzüme söylüyor diye. Hayıflanıyorum, duruyorum.
Ha. Sen anca dalga geç. Bak bunların hepsi teker teker başına gelecek. O zaman beni hatırlayacaksın.
Sen de bunu mu bekliyor olacaksın?
Hmm, başka işim yok. O günü bekleyeceğim. Doğru.
Biz de biraz inkarcıyız galiba ha? Bak ben de seni çözüyorum yavaş yavaş.
Sen de bu gereksiz özgüven varken işin zor.
Evet ya bizim ikimizde de bu özgüven tavan ne yapacağız?
Bilmem. Ee, ben biraz daha sos alacağım.